Çilekli milföy pasta altı kişilik. Pişirme süresi orta ateşte beş dakika. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi dakika. Malzemeler: beş adet milföy hamuru, kreması için bir su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı buğday nişastası, iki adet yumurta sarısı, dört yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı margarin. Üzeri ve içi için dört yemek kaşığı margarin, iki yüz gram çilek, üç yemek kaşığı pudra şekeri. Püf noktası: kabarmaması için bir çatalla delerek fırınladığınız milföy hamurunu ara katlarına uzun ve ucu tırtıklı bir bıçak yardımıyla dikkatlice ayırın. Servis önerisi: pastanın ara katlarına beyaz çikolata parçaları serpiştirebilirsiniz. Hazırlanışı: beş adet milföy hamurunu üst üste koyun. Unlanmış mutfak tezgahı üzerinde bir merdane yardımıyla milföy hamurlarını bıçak sırtı kalınlığına büyük bir dikdörtgen halinde açın. Kenarlarındaki fazlalıkları keserek düzeltin. Tabanını yağlı kağıt ile kapladığınız fırın tepsisine milföy hamurlarını yerleştirin. Kabarmaması için hamurun her yerini bir çatalla delin. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişirin. Kremasını hazırlamak için bir bardak sütü küçük bir tencerede kaynatın. Ayrı bir kapta iki adet yumurta sarısını, bir buçuk yemek kaşığı unu, bir yemek kaşığı buğday nişastasını çırpın. Karışımı kaynayan süte azar azar dökün ve çırpma işlemini sürdürün. dört yemek kaşığı toz şekeri ilave edin. Karıştırdıktan sonra bir iki dakika kadar orta ateşte pişirin. Kremayı içerisinde soğuk su bulunan bir tencerenin üzerine yerleştirin. altı yedi dakika boyunca kremayı ara sıra karıştırarak soğutun. Soğuyan kremaya dört yemek kaşığı margarini küçük parçalar halinde ekleyin. Tüm margarin parçaları eriyene kadar mikserle çırpın. Çırptığınız kremayı bir kaba alın. Soğuması için buzdolabında on beş dakika bekletin. Üzeri kızaran milföyü fırından çıkarın ve soğuması için birkaç dakika bekletin. Soğuyan milföyün kenarlarını tırtıllı bir bıçak yardımıyla kesin. Milföyü enlemesine keserek üç parçaya ayırın. Parçalardan birinin üzerine dolapta soğuttuğunuz kremanın yarısına yakın bir kısmını bir bıçak yardımıyla yaydırarak sürün. Önceden dilimlediğiniz iki yüz gram çileğin yarısını kremanın üzerine dizin. Önceden kestiğiniz ikinci parça milföyün yapışması için altına çok az krema sürüp çilekleri dizdiğiniz parçaların üzerine kapatın. Kremadan iki yemek kaşığı kadarını alıp yapışması için son milföyün üzerine sürün. Çileğin kalan yarısını kremanın üzerine dizin. Yapışmaması için altına krema sürdüğünüz üçüncü parça milföyü çileklerin üzerine kapatın. Bir bıçak yardımıyla kenarlarını düzeltin.
Pastanın en üstüne de üç yemek kaşığı pudra şekerini eleyin. Pastayı büyük bir servis tabağına alıp soğuması için buzdolabında bekletin. Dilimledikten sonra servis edin. Afiyet olsun.